Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda Arduino derslerimizin başlangıcı olan Led yakma ile başlayacağız. Led yakma işlemini yaparken Arduino I D E uygulamasını kullanacağız. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Devremizde kullanacağımız malzemeler: bir adet Arduino Uno kartı, bir adet breadboard, bir adet istediğimiz renkli Led. LED'imizin iki bacağı bulunuyor. Bir kısa bir uzun. Kısa bacağımız eksi kutbu, uzun bacağımız artı kutbu ifade ediyor. Bir adet iki yüz yirmi ohm direnç, bir adet bağlantı kablosu, iki adet jumper kablo işimizi görecektir bu devrede. Diğer malzemelerimizi kaldırabiliriz. Şimdi devremizi oluşturmaya başlayalım. İlk olarak ledimizi breadboard üstüne yerleştiriyoruz. Yerleştirirken kısa ve uzun bacağa dikkat edelim. Kısa bacağına iki yüz yirmi ohm direnç bağlıyoruz. iki yüz yirmi ohm'un boşta kalan ayağına ise jumper kablo yardımıyla G N D pinine bağlantı kurduruyoruz. İstediğimiz G N D pinine yerleştirebiliriz Arduino Uno kartımız üzerinde. Daha sonra ledimizin boşta kalan ayağını ise jumper kablo yardımıyla istediğimiz bir dijital giriş pinine bağlıyoruz. Ben on üçüncü pine bağlayacağım. Arduino Uno kartımızla breadboard'umuz arasındaki bağlantıları tamamladığımıza göre şimdi bağlantı kablomuz yardımıyla Arduino Uno kartımızı bilgisayarımıza bağlayabiliriz. Bilgisayarımıza bağladığımızda bu şekilde iki ledimiz yanacaktır. Yanmıyorsa büyük ihtimal driver sorunu vardır. Driver'ınızı güncellemeniz gerekiyor Windows on altı bilgisayarlar için. Arduino'muzu bilgisayara bağladıktan sonra Arduino I D E programını açmadan önce Arduino I D E'yi bilgisayarımıza nasıl kurarız bunu inceleyelim. Google arama çubuğuna ilk olarak Arduino'yu yazıyoruz. Arduino yazdıktan sonra karşımıza Arduino Home sayfası çıkıyor. Bu sayfaya tıklıyoruz. Karşımıza Arduino'nun resmi sayfası çıkıyor. Buradan yazılım sekmesine geliyoruz. Burada iki sekme bizi karşılıyor. Çevrim içi araçlar ve indirilebilenler. Çevrim içi araçlarda Arduino I D E'mizi indirmeden direkt bilgisayar üzerinden online olarak kodlarımızı yazmamızı sağlıyor. İndirilenler ise Arduino I D E programını bilgisayarımıza kurmamızı ve Arduino'nun kodlarının çevrim dışı olarak yazılmasını sağlıyor. Biz indirilenlere tıklıyoruz.
İndirilenlere tıkladıktan sonra aşağıya gelerek Windows Installer'a seçiyoruz. Buradan kurulumumuzu sağlayacağız. Ben tüm kurulum aşamalarını göstermeden sadece size basit olarak anlatacağım. Eğer Arduino yazılımına katkıda bulunmak isterseniz üç A B D doları, beş A B D doları, on A B D doları diye katkıda bulunabilirsiniz. Ama katkıda bulunmak istemezseniz de sadece indir butonuna tıklayarak kurulum aşamalarınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi Arduino I D E programını açarak kodlamalara başlayalım. Arduino I D E programını açıyoruz ve karşımıza Void Setup ve Void Loop olmak üzere iki kısım karşılıyor. Buradaki açıklamaları siliyorum. Void Setup kısmında hangi pinlerin giriş çıkış olduğunu gösteriyor. Bunun için pin mode komutunu kullanıyor. Pin mode komutundan sonra parantez içinde hangi pini kullandıysak onu yazıyoruz. Ben on üçüncü pini kullandığım için on üç yazıyorum ve output yazıyorum. Output yazdıktan sonra kapatıyorum ve noktalı virgül atıyorum. Output ise ledimizin yanmasını sağlıyor. Eğer input yazsaydık ledimizle Arduino'muz arasında bağlantı kurulmayacaktı. Daha sonra void loop kısmına geliyoruz. Void loop kısmımızda ise kodumuzun sonsuza kadar döndürülmesini sağlıyor. Ledimizi yakmak için digital write hangi pinimizi yakmak istiyorsak onu yazıyoruz. Daha sonra high yani yüksek yapmasını söylüyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Burada bir bekleme süresi vermek için delay komutunu kullanıyoruz. beş yüz milisaniye diyorum mesela. Daha sonra digital write yine on üçüncü pin. Bu sefer low yapıyoruz. Yani düşük enerji vermesini söylüyoruz. Yine beş yüz milisaniye beklemesini sağlıyoruz. Kodumuzun yazım aşaması şimdi bitti. Araçlardan kartımızı Arduino Uno olarak seçiyoruz. Portumuzu da com dokuz mu com sekiz mi herkes de farklı çıkabiliyoruz. Herhangi bir port seçiyoruz ve yükle diyerek kodumuzu çalıştırıyoruz.
Kodumuzu yükledikten sonra bu şekilde yanıp sönmeye başlayacaktır. Yani devremiz başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara bekliyorum.